Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Aylar sonra Fanny oynuyorum. Bilmeyenler için bahsedelim. Fanny o eski tek atma oyunu kapandı. O defteri kapattılar sağ olsunlar artık. Enerjiye bakarsanız eğer yeteneği kullanıyorum. Daha tekrar kullanmadan doluyor. Sürekli aktif enerji yenilemesi ve enerji harcaması azaltıldı. Bununla beraber ultinin hasarı bir tık kısıldı. Çünkü tek atıyordu biliyorsunuz. Oraya oynasana be.
Understood.
Oraya bir gir.
Darn it! I went a bit too far.
Güzel. Geri çıkmam lazım. Sonra tekrardan girebiliriz belki. Aa, ulan flash'ı var çıkayım diye düşündüm ama yokmuş. Güzel. Daha doğrusu attırmadılar. Evet, attırmamışlar. Temiz oldu. Evet arkadaşlar. Fanny'e dönecek miyim? Çok oynamak istiyorum. Vallahi çok oynamak istiyorum ama oynamayacağım sanırım. <laughs> Üzgünüm. Bilmiyorum yani ama dünden beri bir iki el attım. Çok keyifli. Bitmiyor enerjisi. Harbiden bu kolsuzları silmişler piyasadan. Ulti atınca ilk yetenek artık tetiklenmiyor. Ve ulti hasarı da azaltıldığı için gideyim böyle birini direkt tekleyeyim konusu kapanmış tamamen. İmkansız yani o şekilde teklemeniz. Mecburen dans etmeniz gerekiyor. İçeride biraz fazla fazla ip atmanız gerekiyor. Yani estetik oyuna hala uygun. Onu keşke çalsaydım ya. Niye çalmadım?
Where are you looking? I am here.
W yiyeceğiz diye korktum ama yedik zaten. Şöyle hemen bu arkadaşı kestikten sonra kaplumbağa tarafına doğru bir hamle yapabiliriz. Öte taraftan sanırım. Aa, bir dakika. Şurada beni Dairot karşılayacak mı? Nerede?
Any place.
Burada, evet. Gerçekten de karşılamış. Hoş geldin paşam, hoş geldin. Bize seni bekliyorduk. İtem konusu önemli. Şimdi farklı farklı dizilimler yapanları gördüm.
On a surprise.
Ben emin olamadım. İkinci balta yapıyorlar. Aslında güzel de olur ama onun yükünün dolma süresi falan var. Direkt tam istediğiniz etkiyi alamıyorsunuz. Savaşçı amblem girdiğinizde de can çalmaya ekstradan da ihtiyacınız olur mu?
Don't dress up combat.
Ona da siz karar verin. Ben bir şey diyemem. Ya bu arkadaşı bence keserim ya.
Far.
Yat aşağı hocam. Abartma. Tamam.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Güzel. Ne yapacağız? Kaplumbağaya girebilirsek harika olur. Var mı bana yardım? En son ne zaman videosunu attıysam o zaman Fanny oynadım arkadaşlar. Ellerim buz gibi. Oynarız yani, bir şeyler çıkartırız ama tabii ki çok iyi bir performans. İmkansız vaka. Bir taraftan da şu an ellerim kuru. Oo. Çalamadım mı la? Burada oynayamam. Çıkmam lazım. Ama bunu oynarım.
I will fight alongside you.
Güzel. Hemen base atacağım. Burada mavim yok. Direkt gideceğim, red'i alacağım. Red'den sonra maviye geçerim ve sonrasında bir tur ADC düşürmemiz lazım. İşte buradan sonraki dizilim biraz önemli gibime geldi. İkinci balta yapıyorlar genel hattıyla. <clears throat> Yani mantıklı. Ama bence burada şey de yapabilirsiniz yani duruma göre dediğim gibi eski haline döndüğü için biraz tanklaştırabilirsiniz kahramanı. Ve şu an kıyamet kanatları falan çok güçlü. Kıyamet kanatları tercih edilebilir. Çok da yakışır bu arada. Ama direkt ikinci item yapılır mı bilmiyorum. Deneyeceğim ama yapacağım yani. İkinci balta şu an niyeyse bir yapasım gelmedi yani. Bunu yapalım. Eudora sanırım yeteneklerini kullanmıştır. Lan oğlum. Güzel. <laughs> Havada pençeyle adam kestim lan. <laughs> Çok iyi. Yukarı çıkmayalım, aşağı gidelim. Bu Eudora sanırım orta koridoru tekrardan itmek ister. Şansımı denesem.
Where are you looking?
Yo, aşağı gitmiş lan.
I am here.
Gel la buraya. Neredesin sen? Oo, çekti. Çektiyse de kesti yani. Peki.
Darn it!
Şuraya bir bakalım.
Too far.
Burada yoksa yukarıda o zaman. Neredesin Dyrroth?
Can't even.
Seni kesmek istiyoruz. Paşam. Ama sen böyle kaçak oynayacaksan bizim çekeceğimiz var senden. Gel buraya. Gelmeyecek mi? Balmond nerede acaba? Ha, Balmond yukarıda.
I will shoulder the family glory.
Güzel. <clears throat> Ya oynarsam da ben yine şey tarzında oynarım yani, böyle oyun kazanacak tarzda oynarım. O an hamle neyse onu görmeye çalışırım. Fanny ile yapılması gereken neyse. Boş yapmaya yine benim için gerek yok. Tabii estetik değil. Ona bir şey demiyorum ama zaten ona alışkın değilim yani öyle bir oyuna. Yapamam da şu anda.
Where are you looking? I am here.
Güzel. Şuradan sanıyorum Eudora gelecek. Şuna bak, duvar atıyorum ya. Vallahi özlemişim seni Fanny ya. <laughs> Oh be. Ulan senelerdir mi diyeyim, aylardır mı diyeyim. Kolsuzların verdiler ellerine.
I am here.
Adam tamam güzel oynuyorlar bu arada. İp atıyorlar falan filan da hocam oyun taşıma şeyleri kolsuzluk resmen. Vallahi kolsuzlardı ya. Ama öğrenmişlerdir Fanny'yi. Şu an oynarlar. Bu Fanny diğerinden daha zor değil. Ama misyonu daha farklı bence. Diğeri gibi kolay değil. Ama oynanmayacak bir şey de yok. Oo. Çekti la.
Yok. O kadar da uzun boylu değilmiş. Şimdi kanadı bitirdik. Kanat devreye girmedi ama. Yapalım. Bakalım bir. Aslında şunu yapıyorsak ya farklı dizilme dediğim gibi yapılabilir arkadaşlar. Hani şey falan da koyarsınız oraya.
Has been slain.
Şu an etmeyeceğim, devam. Dırdır etmekten oynayamadım. Şuradan biraz enerjimi, canımı dolduracağım. Uçacağım ondan sonra oraya. Red'e alıyorlar büyük ihtimalle.
Darn it! I went a bit too far.
Almışlar. Şey yani almadan çıkmışlar direkt. <clears throat> Ama işte bu kadar da ezildiler. Şimdi nasıl oynayacağız bunları? Hocam orada kalmayayım ya. Şu kanat devreye girmesin. Boşa gitsin istemiyorum şu itemin pasifi. Eski sorunlardan bir sorun. Bu kadar da işte ezince adamları kule altına çakılıp kalıyorlar. Sen de ölmemek için Eudora tarzı karakterlere, Saber'a falan savunma çıkınca onlara gidip kule altında tekleyemiyorsun. Çünkü tanklaşmış oluyorsun birazcık. Hasarın o kadar yetmiyor. Bir şekilde fight dönmesi gerekiyor.
Has been slain.
Ben siz oraları kazanmayın ama ya. Durun.
I am here. Some birds are never meant to be caged.
Lan! Gel şunu çalmaya çalışsın. Çalmadı. Burada mı hala?
Darn it! I went a bit too fully exposed. Initiate retreat.
Şimdi bekliyoruz. Ya hocam ben kesecektim onu ya. Kesecektim onu. Kule altından korktum birazcık. Tamam. Bu tarafta kimse yoksa yukarıdadırlar. Şurayı alabilirler ya da yukarı giderler. Buraları da alalım. Hiçbir şey yapamasınlar. Ama biraz bana oynama fırsatı vermeniz lazım. Oyun istiyorum ben şu anda. Böyle olmaz.
Is within reach for me.
Siz böyle kule altında beklerseniz altın farkı 10.000 de olur, 20.000 de olur. Açılın lan! Video çekiyoruz şurada.
The turret.
Var mı burada kimse? Aha. Gel bakayım buraya.
Legendary.
Peki.
Just a little birdie passing by.
Alacağım buraları. Deneyeceğim.
Legendary.
Sonra da çıkacağım. <laughs> Güzel.
Here.
Hemen şuradan kuleye vur. Geliyor bir tanesi. Oo. Canı dolduramayız ya. Zaten mavi de bitmiş. Gidip mavi alalım. Şimdi burada rakibe göre değişebilir ya. Arkadaşlar. Bir tane zırh delmeyi bence biz buraya bir koyalım. O konuda bir tamamlanalım. Sonra şeyse Tehlike yoksa aslında umutsuzluk atılabilir. Tehlike varsa yine bir savunma itemi falan atılabilir.
My brother and I will shoulder the family glory.
Oo, kaçırdım. Ulan belki de Eudora vardı. İyi oldu kaçırdım. Aynen varmış. Hakikaten de gidiyormuşuz güme.
Legendary!
Tekrar gireceğim. Yok, tekrar giremeyecekmişiz. Üçüncü kez en azından. Tamam. Şunu alalım. Zırh delmeye başladık da gerek yok ya aslında. Umutsuzluk da yakışır buraya. Oğlum çok iyi olmuş Fanny ya. Vallahi var ya, tam oynayacağım Fanny olmuş. Yemin ediyorum tam böyle oynayacağım Fanny olmuş yani. Oh, şunun güzel tatlılığına bak. Allah'ım Allah'ım.
You tag-alongs can't even dad.
Neredeler? Minyon da lazım bunları kesmek için ya da en azından kitle kontrollerden bir şeylerin atılmış olması lazım ve benim bunu görmüş olmam lazım. Oh. Tamam. Olur o kadar canım.
Step, circle,
Eudora nerede? Aa, hocam Eudora'dan korkuyorum. Tek yemek istemiyorum çocuktan. Şu an bir hasar yersem kanat açılacak. Öldü. Ultisini atmış bu arada. Bence Lord'a girebiliriz.
Understood.
Ya da Lord'la uğraşmayıp direkt oyunu da bitirebiliriz. O da bir ihtimal bu arada.
Understood.
Olabilir.
I will fight alongside
Buraları alalım. Olur, güzel. Şimdi acaba kimi nerede yakalayabiliriz ya? Biraz zor yakalarız gibi bunları. Siz Lord'a vurun. Ben geleceğim şimdi. Geliyorum, tamam. Herhangi bir tehlike yok. Üst taraftan da kimsenin geçtiğini pek sanmıyorum. Gelemezler şu anda. Geç bir pençe atıldı. Umutsuzluktan sonra bir tane Athena atılabilir. Şurada ikinci balta yükünü dolduracağım.
Shoulder the family glory.
Abi Eudora ya. Eudora, Eudora çık. Çık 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 çık. Hiç antin kuntin işlere gerek yok.
Surprise attack.
Ver bakalım şimdi şuradan bir tane şunu. Oha. Oha. Ulan oğlum. Ama Layla var. Oh. Yok, yetmedi hasar. Biter mi oyun? Uf, ne kadar fazla vuruyorlar. Bitirdiniz. Az bir şey sakin olun. Geçelim. Bir el daha aldım geldim arkadaşlar. Normalde banlıyorlardı ama banlamadılar sağ olsunlar. Şunu biz yine şu yapalım. Bununla oynamayı hep çok seviyordum.
Bakalım.
I'm planning.
Ben sevdim arkadaşlar Fanny'yi bu arada. Yani sürekli oynamasam da. Belki size bu önümüzdeki cumartesi günü bir sürprizle gelebilirim. Bilemedim. Belki hani kesin değil ama olabilir.
Can't even touch my
Olur mu olur. Hayat. Hayat garip bir yer. Şimdi bu dizilimde şunu yapabiliriz bak. Eski dizilimden bir şey. Bir tane saldırı hızı itemi koyulabilir. Bunun peşine dikenli gülle yapılabilir. Bu arada oyununa göre değişir yani çıkacağınız itemler. Her maç tank kasmak zorunda falan değilsiniz. Öyle maçlar gelir ki benim eski taktikle oynamak zorunda kalabilirsiniz. Dikenli gülle umutsuzluk yaparsınız. Patır patır hasar atarsınız. Misal. Örnek veriyorum tabii ki. Olabilir yani. Bu arkadaş...
is within reach for me.
Ulan oğlum.
Darn it! I went a bit too far. You have slain an enemy.
Güzel. Aşağı doğru geçeceğim. Base atmayı düşünmüyorum açıkçası. Şuradan tabii ki dikenli gülleyi bu arada yapacağım yani. Bu 7 deniz ucuz olması ve güzel bir zırh delme vermesinden mütevellit her zaman benim tercihimdir ya. O değişmez yani. Hemen 4 olalım. Dairot aşağıda diyecekken zaten bir anda atladı ortaya. Selamını verdi adam.
Where are you looking?
Merhaba Burak'cığım. Oo, ADC mi kesiyormuşuz?
You have slain an enemy.
Sen al. Güzel. Onun alması çok daha iyi oldu. ADC de beslensin. Bütün yük bende kalmasın. Nana çıkarsa ona bir oynayacağım ama şu anda gözükmedi. Evet gözükmedi. Hoş, bak görüyor musun vizyonsuzluğu? Adam minyonunu bırakıp yukarı çıkıyor. Allah akıl fikir versin ya. Ulan hiçbir şey öğrenmiyorlar var ya bunlar. Allah cidden akıl fikir versin. Bu oyun zekasından başka bir şey. Bu başka bir şey ama neyse. Şimdi söylemiyorum. Sonra insanlara hakaret etmiş oluyoruz. Yetenek geliştirmesinde de aslında kasırga vuruşu geliştirilebilir. Ama ben yine birebir vermeyi falan tercih ederim gibi. Aha. Aha aşağıda beleşkil kokusu aldım. Lan oğlum. Çık lan.
Killing spree.
Güzel.
Launch attack. Fully exposed. Killing spree.
Güzel. Sende kalması çok daha iyi hocam. Bütün skorları sen alabilirsin.
Good game.
Biz şu an şeyiz. Elimiz buz. Toparlarız. Hallederiz oyunu. Sıkıntı yok.
Alongside you, brother.
Sen oha daha çok dersin o kafayla oyun oynarsan daha çok oha çekersin. Kaplumbağa gidiyor büyük ihtimal ama yapacak bir şey yok. Pençeyi aşağıya attım. Bir de bile bile attım yani. Göz göre göre. Biraz kötü bir hamleydi. Bu oyun bu arada yaparım. Evet gitmiş. Bu oyun yaparım. Ortalama bir tank dizilimi. Off tank dediğimiz dizilimden patlatırız bir şeyler. Ama şu anda yukarıya çıkmazsak.
Am I dressing it down for the close combat?
Oğlum bunları kesemem ben ya. Hem Dyrroth hem Alpha. En kıl iki savaşçı yani. Bunlarla hayatta uğraşılmaz.
Wait for me. Fully mega kill!
Tamam, onun ultisi yok ama benim buff'ım bitti. O yüzden ben çıkıyorum müsaadenizle. Bir buff'a geçeceğim. Bunu büyü direnci yapıp şey de yapabilirim ama bir yandan fiziksel savunma da eksiğimiz var yani. Bilemedim. Böyle durumlarda genelde ikisini de yapmayıp gidip saldırı hızı çıkıyorum ama. <laughs> Şunu yapalım ya. Ne olur ne olmaz. Bu oyun ikinci item ikinci balta yapacağım. Oo, aşağıdan. Biraz rakip ormana girsek ne olur ya? Dyrroth redini alıyordur büyük ihtimalle. Ben şunu bir alayım. Mavisini alıyordur. Maviden sonra buraya gelir. Şurada bir bekleyelim. O sırada da bunu keselim. Gelirse Dyrroth'u da keseriz. Gelmezse sadece bunu keseriz. Bakalım. Hala yok.
Fight alongside you.
Hala yok. Allah bilir yine nerede bunlar. Nerede geziyorlar anlamıyorum ki. Oo, ultiler atıldı bu arada.
Darn it! That went a bit too far. Fully exposed! Unstoppable! Double kill!
Güzel. Hemen base atmam lazım. Vuruş geliyor ama geldi aynen. İkinci baltayı ver hocam. O bize lazım. O bize lazım. Aşağıda bir şeyler dönüyor. Aha, orta koridorda da bir şeyler dönüyor. Ama ona gitmek, onu orta koridorda kesmek çok zor. Tamam. O imkansız vaka ya.
Where are you looking? Enemy has been slain.
Bence onunla hiç uğraşmayalım. Bir taraftan bir kaplumbağa da alabiliriz ha. Gir kaplumbağa. Girmiş zaten Beatrix. Akıllı adam. Pençeyi atacağım buna. Ey ADC'ye bak. Allah. Allah sizi beyinle müşerref kılsın kardeşim. <laughs> Hayır yani sen kimsin oğlum ya? ADC ile gelip orada. Hani ne yapacaksın? Temel saldırı atacaksın. Şey mi, kaplumbağa mı çalacaksın? Hadi yanlışlıkla olur da yani bunu kasıtlı olarak yapman. Yani 3'te 1 falan ya. 3'te 1, %3 falan. 3'te 1 ne alaka? 3'te 1 bayağı iyi bir oran bu arada. <laughs> Merhabalar. Çok kötü yerdeyim. Şöyle yavaş yavaş. Ben seni keseceğim lan. Güzel. Diğeri ölecek çünkü zaten yani. Oo merhaba. Ben şimdi kuleyi alacağım. Ya da alamayacakmışım ama çıkmam lazım. Hiç sıkıntı yok. Ya vuracak illaki. Kanadı ben sevdim bu arada. Kanat yapılır arkadaşlar. Kanat şu an bayağı güçlü.
Tag-alongs can't even shadow.
Bayağı bayağı güçlü. Her şey var abi. Hasar, can, işte bekleme süresi düşürme, beceri can çalma, hasar azaltması. Daha ne olsun yani bir itemde? Ne istiyorsunuz? Kızdırmayın beni. Hayrota bak, buff'ı var burada gezmeye ya da yukarıda geziyor. Helal olsun.
Vuralım hocam buralara. O yüzden çalacaksın mı onu? Oy oy. Maalesef. Yakmayı öldü. Nana'yı düşünmüştüm ama Dyrroth'u görünce orada bir ürktüm hafiften bir. İyi ki de çıkmışım ya. Buff'ım yok. Yani çıkıyor ama benim buff'ım var üzerimde. Dyrroth buraya gelir mi? Gel. <laughs> Bir de double atarak ya. <laughs> Ulan oğlum ya siz nasıl? <laughs> Ulan oğlum vaa. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Alalım burayı. Keselim bunu da. Bir de W atıp giriyor ya. Oğlum bunlar hep oyun tecrübesi mi diyeyim ne diyeyim? Bu, girmiyorlar da şey. Garipler ya. Aa, kaçırdım. Kesemem. Tigreal'de de ulti var mı yok mu bilmiyorum. Riske atmaya bence hiç gerek yok. Burak ölmek mi istiyorsun? Kaşınma Burak. Döner keserim seni. Minyon var mı Burak orada? Burak'ı keselim mi? Burak'ı bir keselim durun. Deyip kaçırmasam iyi çocuğum aslında da. Çık. Kesemezmişiz arkadaşlar. Yok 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 yok. Bunlar abi Dyrroth, bunlara şaka olmaz. Bunlar her türlü hasar atıyor. Her şeyde duruyordu bu arada. Tigreal ultisini orada dodge'ladım. Ama içeri girdiğimde Nana yedim bu sefer de. Nana'nın tavşanı geldi. Nana'nın tavşanı da gelmeyeydi. Onu orada ben var ya parça pinçik ederdim. Aa, Nana ölmüş. Oğlum ben Nana'yı kesmeye geliyordum mis gibi ya. Tigreal'le uğraşma. Sen uğraşırsın, ben uğraşamam. Merhaba Burak. W atma diye önüne geçtim Burak. Alalım hemen burayı. Şu buff'ı ben alacağım tabii ki değil mi? Teşekkürler. Teşekkür. Aa, hasar yedik açıldı ya. Tüh. Unuttum onu. Onu ben unuttum. Şöyle redini alamıyoruz. Şimdi bir tane buraya zırh delmeyi atalım. Sanırım yine umutsuzluk daha iyi olur ama umutsuz şey bunu yapacağım ya.
Is within reach for me.
Çok pahalı. Bitene kadar ömür de bitiyor resmen. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. E hadi buraya biri gelsin de oyun yapalım artık. Alo. Hadi Dyrroth Mayrot. Oynasana. Aha bir de girdi lan.
Where are you looking? I am here.
Yat aşağı. Yat aşağı yat ben. Ölmeyecek olsan seni bırakmam orada turşu. Nereye kaçıyorsun? Enerjiye bakar mısınız? Nasıl yenilendi? Abi çok iyi olmuş ya. Aa!
Lan oğlum lan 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 lan. Maalesef. Yeter iki tane. Ben gideyim artık. Dediğim gibi cumartesi günü bir sürprizle gelebilirim. Benden bugünlük bu kadar olsun. Hoş kalın. Tadı damağınızda kalsın. Allah'a emanet olun.